Dolandırıcılar yine pes dedirtti. Bu kez yapay zekayla sahte kadın profili açtılar. Cinsel içerikli görüntüler kaydedip şantaj yaptılar. Milyonlarca liralık vurgun yapan sahte sevgili çetesi çökertildi.
Kendisini mesela kız olarak tanıtıp sizinle muhabbet eden, iletişime geçen oldu mu?
Yok, hayır, olmadı.
Sahte kadın profili açtılar, kırk beş kişiyi tuzağa düşürdüler. Dolandırıcılar sekiz milyon liralık vurgun yaptı.
Bir kere oldu ama arkadaşlar bana söylediler, bilgilendirdi. Ondan sonra şey yapmadım yani.
Gerçek olmadığını anladınız herhalde.
Anladı.
Dolandırıcılar bu kez sosyal medya üzerinden sahte kadın profilleriyle insanları kandırmaya çalıştı. Mesajlaştıkları kişilerin cinsel içerikli fotoğraflarını kaydeden şüpheliler daha sonra kendilerini avukat olarak tanıtıp mağdurlardan para talep etti.
Çete üyeleri özellikle sosyal medya ve arkadaşlık siteleri üzerinden sahte hesaplar açarak mağdurlarla iletişime geçti. Kurbanların güvenini kazandıktan sonra cinsel içerikli görüntülerini elde etmek için mesajlaşma yoluyla fotoğraf isteme, görüntülü konuşma yapma gibi yöntemler kullandılar.
Üst üste gelen ihbar üzerine İzmir polisi harekete geçti. iki bin yirmi dört yılında kırk beş vatandaşı ağına düşüren dolandırıcılar tespit edildi.
Özellikle cinsel içerikli fotoğraflarını alıp avukata verdik deyip uzlaşma parası istiyorlar.
Anladım. Ama yok, hiç başıma gelmedi.
Böyle bir şey başınıza gelse ne yapardınız peki?
Vallahi ne yapardım? Hukuka başvururdum.
Dolandırıcılar hakkınızda cinsel istismar suçundan dava açıldı yalanını uydurdular. kırk beş kişiden toplamda sekiz milyon lira aldılar.
Bu şekilde hiç başıma gelmedi ama başka bir e, dolandırıcılık türü e, var şu anda. Sürekli mesaj atıyorlar. Adınıza olan mahkeme kararı tahkim kurulundan bizlere ulaşmıştır diye. E, bununla ilgili bir e, sürekli bir taciz yiyorum.
Çete yöntemleri de deşifre oldu. Sahte kadın profillerini yapay zeka ile oluşturdukları ortaya çıktı.
Yapay zeka destekli sahte kadın profilleriyle vatandaşları tuzağa düşürüyor. Gelişmiş yapay zeka sistemleri gerçekte var olmayan ama gerçekçi görünen kadın fotoğrafları ve videolar üretiyor, arkadaşlık sitelerinde ve sosyal medyada sahte hesaplar açıyor.
İzmir merkezli İstanbul, Rize ve Antalya'da eş zamanlı baskınlar yapıldı. Gözaltına alınan on altı şüpheliden on biri tutuklandı.
Bir şey başına gelse ne yapardın mesela?
Ay, öyle bir şey başıma <laughs> inşallah gelmez diyeyim en başta. Yani öyle bir şey başıma gelse hukuki yollara başvururdum hemen.
Sosyal medyada veya arkadaşlık sitelerinde tanımadığınız kişilere hiçbir şekilde güvenmeyin, kişisel bilgilerinizi paylaşmayın veya fotoğraflarınızı göndermeyin.